Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır benden istediğiniz bir videoyla karşınızdayım. O da tabii ki bitenler videosu. Ee, şimdi bütün yorumlarımla sizlerle olacağım. Bayağı bir şey biriktirdim aslında. Ee, yani bu biriktirebildiğim, biriktiremediğim bazı şeyleri de hani yanlışlıkla atabiliyorum. Ama bunlar biriktirdiklerim. İçerisinde gerçekten çok e, ürün skalası var. Yani çok çok çeşitli ürünler var. Şampuanından işte e, gözenek kremine kadar, işte kullanmadığım, sevmediğim veya unuttuğum ürünlere kadar hepsi var burada. Şimdi video başlasın.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Evet, ilk öncelikle e, şu en son denediğim Dermokil'in el ve ayak maskesinden başlıyoruz. E, bunlar böyle şey gibi e, düşünmeyin. E, bazı hani böyle maskeler var, işte ellerin veya ayakların hani o ölü derisini tamamen böyle hani yılan e, derisi gibi böyle çıkartan hani e, ürünlerden değil bunlar. Bunlar sadece e, bakım yapıyor. Yumuşacık oluyor. Sadece onu söyleyebilirim. Bu el ve bu da ayak maskesi. Bunların içerisinden e, onlar banyoda henüz atmadım. Bunların içerisinden çıkanı birer kez kullandım. E, sürüp elinize ayağınıza kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Henüz daha yıkamadım ama öyle bir e, şey var. Yani hani birkaç kez kullanabilirsiniz. Öyle hani on on beş kez kullanacaksınız demiyorum. O tarz böyle kullanılacak ürünler. Bunları şöyle atıyorum artık. Bunları gerçekten bitirdiğim için e, ve şu anda bu videoyu çektiğim için e, seviniyorum. Neden? Çünkü o e, çöp poşeti e, baya baya hani bitmiş oldu. Şimdi tekrardan üzerine dolacak. Çünkü tamamen dolmuştu yani. Şimdi gelelim iki tane şampuan ve saç kremine. Çok da uzamasın, o yüzden böyle birlikte bunları göstereyim. E, bu saç kremi, bu da şampuanı. E, bunun bir de maskesi var. Onu daha önce bitirdim, yorumladığımı düşünüyorum. E, bunlar efsane güzel kokuyor. Bence çok güzel şampuanlar. Yani Elsev'in e, en sevdiğim e, şampuan ve saç kremi olabilir. E, gerçekten saçları benim gibi böyle hani röfleli, boyalı saçlarınız varsa bence bu ürünleri alın. Benim elimde şu anda başka şampuanlar olduğu için size yorumlamak aslında zorunda olduğum için de onları da deniyorum. E, o yüzden e, yoksa bunlardan kesinlikle e, böyle şampuanım biraz azalsın, hemen alacağım yani. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Kullanıyordum. Kullanıyordum. Şöyle şampuanı almasam bile maskesini alabilirim. Çünkü elimde çok fazla şampuan var. Ama böyle e, şeyi kreminden çok yok. Kremini alabilirim. Saç maskesi de çok güzeldi. Yani kesinlikle yumuşacık yapıyor saçları. Öyle söyleyeyim.
E, bu Lancome'un e, Trasor e, adlı e, şey hmm, vücut kremi ama ben el kremi olarak kullandım. E, Trasor'u, Trasor in Love bu arada. E, Trasor biraz daha ağır e, olan versiyonu. Bu e, daha hafif olan versiyonu. Aynı olduğu için şöyle kokuyu yorumlamak adına şu söyleyeyim. Böyle pudralı, çiçeksi bir koku. Ee, yani böyle ağır değil ama ben yazlık böyle güzel böyle sıktığımda böyle çiçeksi böyle pudramsı bir koku istiyorum derseniz bence Lancome'un Trasor in Love'ına bakabilirsiniz. Gerçekten güzel. Bir duş jeli bitirmişim. Ben Yves Rocher'in duş jellerini çok seviyorum. Hem boyut olarak hem de e, o duştaki verdiği böyle o mis gibi koku e, bayağı uzun sürede gidiyor. O yüzden çok severek kullanıyorum Yves Rocher'in e, duş jellerini. Gelelim bir saç ürünü daha. Gerçekten çok fazla saç ürünü var aslında. Ee, yani çok olduğu için de hemen de bitiremiyorum. Bir ondan kullanıyorum, bir ondan kullanıyorum falan. Ama yine bitirdiklerim var işte gördüğünüz gibi. Bu da yine e, Schwarzkopf'un Gliss adlı e, saç spreyi. E, ben bunu bu e, şey olan, Beauty Milk olan, yani süt proteinli olan, içine zaten keratin bağlama, yıpranmış saçlar için diyor. E, bu böyle şeyden çıkmıştı. E, ben bunu kendim almamıştım. Şöyle kendim almıştım ama e, hani bir kutunun içinden çıkmıştı. Neydi o? Watsons. Watsons'ın böyle aylık kutuları var ya, onun içinden çıkmıştı bu. E, o zamanlar elli lira mıydı, elli beş lira mıydı, öyle bir şeydi. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum ama öyle bir şeydi. E, ben çok severek bitirdim bunu. E, bu da böyle hani daha sonra e, saç serumlarım falan bittiğinde alınabilecek ürünlerden bir tanesi. Saçlarınıza ıslakken veya kuruyken neyse sıkıyorsunuz ve gerçekten saçlarının uç, ucundaki o yıpranmayı e, uzun vadede bence onardığını düşünüyorum. Yani güzel, memnun kaldığım ürünlerden. Di. Şimdi gelelim bir maskaraya. Bu Flormar'ın hala olduğunu düşündüğüm bir maskara. Şöyle açılı bir maskara bu. Ee, şöyle mor olan Om Lashes bu. Gerçekten e, çok güzel bir maskara. E, Kıl fırçalı değil, plastik fırçalı. Çok çok e, başarılı, güzel bir maskaraydı. Bunu da severek kullandım, bitirdim. Bir maskaraya da hemen geçelim. Böyle çift taraflı efsane bir maskara. Efsane. Yani bir tarafı baz, diğer tarafı da yani şeydi, maskaraydı ama diğer tarafını sanırım çöpe atmışım. Şu tarafında. E, gerçekten L'Oreal'in efsane bence e, maskaralarından bir tanesi. Kömür gibi siyah.
Çift taraflı olan ama bu şey olan, hani daha ekstra siyah olan e, versiyonu. Çok severek kullandım, bitirdim yani. E, böyle çok çok iyi maskaralardan. Yves Rocher'in bir sevdiğim ürünü daha, e, o da kesinlikle oje çıkarıcısı. E, bunları isterseniz, bu tabii içerisinde böyle şey var, içerisinde pamuk, yani sünger var. Böyle parmağınızı batırıyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Bunu ben neden seviyorum bu tarz ürünleri? Bir, bu gerçekten çok güzel, e, kırmızı bordo ojeleri bile çok güzel çıkartıyor. İkincisi e, indirimde bence on üç on dört liraya falan geliyordu. Ben bunu o yüzden bayağı bir yedekledim. Ama şimdi artık atacağım yani. Hani gerçekten uğraşmaya çok değmez diye düşünüyorum. İçerisinde çünkü sünger yıkamanız lazım. İçerisine tekrar aseton doldurmanız lazım falan filan. Yani çok uğraşılacak bir şey değil. Yani indirimdeyken stoklayıp alırım. Ee, gerçekten sevdiğim ve gerçekten de çok çok güzel bir ürün. Ee, tekrar yine stoklayacağım bunu indirimdeyken. Bir tane maskara bazı. Ben böyle maskara bazlarını e, çok seviyorum. E, böyle maskaranın altına kullanmayı, maskara bazlarını. Fakat e, yani bunu çok sevemedim. E, Essence'ninkini. Zaten hiç kullanmadım, bakın gördüğünüz gibi. Artık bence bozulmuştur diye düşünüp o yüzden de atıyorum. E, çünkü bayağı oldu açalı. E, böyle indirimdeyken falan almıştım bunu. Çok yani şey önermiyorum ama böyle maskara bazlarının bazılarını öneriyorum. E, maskaranızın, maskaranızın altına sürdüğünüzde harika oluyor. Maskaranın e, böyle şeyini, e, işlevini iki katına çıkartıyor diyebilirim. Şöyle Zara'nın bir parfüm var. Eşimin bitirdiği bir parfüm. Çok fresh, güzel bir parfümdü bu. Güzeldi yani. Eşinize veya babanıza falan alabilirsiniz. E, çok güzel bir şeydi. Parfümdü. Gelelim bir saç ürününe daha. L'Oreal'in Elsev'in mor şampuanını bitirdim. E, yedekte de şu an e, var zaten. Maskesiyle beraber gelmişti. E, şöyle e, ne çok çok iyi, yani e, çok hemen böyle bir anda e, turunculaşmasını almasını beklemeyin. Yani bir böyle şey gibi beklemeyin. E, ne derler? Cila gibi, yani saçınıza böyle cila yaptığınız gibi böyle bir efekt beklemeyin. Ama e, bunu böyle haftada bir kullanacaksınız. Kesinlikle işe yarıyor. Öyle söyleyeyim. İşe yaramayan bir ürün değil ve e, indirimdeyken de gayet e, alınacak e, şampuanlardan bir tanesi. Eğer ki böyle sarı boyalı saçlarınız varsa alın, bundan bir tane kenarda dursun. Şimdi gelelim kızlar Avon'un şöyle vücut kremine. E, Avon'un For Away adlı, For Away neyse işte e, parfümüne. Parfümünün daha doğrusu vücut kremine hiçbir şekilde bitiremedim. Tamamen dolu şekilde duruyor. E, çok sevdiğim bir koku olmadığı için bunu da böyle almışım, kenarda durmuş, bozulduğunu düşünüyorum. O yüzden de atıyorum.
Şimdi işe yaradığın, yaramadığını düşündüğüm, sevmediğim bir e, sivilce kurutucusuna gelelim. Yves Rocher'in sivilce kurutucusu maalesef ki e, işe yaramıyor arkadaşlar. Ya ben de işe yaramadı, öyle söyleyeyim. Bu e, şey e, Vegetal adlı e, serisinin e, şeyi e, neydi, sivilce e, kremi. Benim şu anda son zamanlarda gerçekten sivilcelerim artık çok az çıkıyor. Bilmiyorum yaşım gereği mi yoksa cildimin artık e, son zamanlarda hani yine yapmaya başladım makyaj ama bir ara bu işte pandemide az makyaj yaptık ya falan, çok belki fondöten kullanmadığım içindir. Şu anda da zaten cildimde fondöten yok. Güneş kremi var. E, yüzümde e, kullandığım ürünler güneş kremi, e, kapatıcı. Çok efsane. Bir sonraki videoda onu da söyleyeyim. Çok efsane güzel bir kapatıcı buldum. Çok ucuz. Çok uygun fiyatlı. Ucuz demeyeyim de uygun fiyatlı. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz bir dahaki sefere. Onu da söylerim. Ee, şöyle dediğim gibi Yves Rocher'in sivilce kurutucusu bende hiçbir işe yaramadı. Bir daha almam hayatta. Zor zor bitirdim yani. Hani böyle sürüyordum sabaha, yani bir şey olmuyordu bence ama ben psikolojik olarak hem bitirmek adına bitirdim yani. Hani en azından sivilcelerimi böyle şişirmiyordu. En azından bunu yapmıyordu yani. Derinex adlı bir marka var. Ben bu ürünün, ben bu markanın ürünlerini kullanamadım arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani bu da yeşil maskesi. Ee, bu da aynı şekilde Derinex adlı e, firmanın e, neymiş bu? Cilt bakım kremiymiş. Yani bunu da cildime süremedim maalesef. Çünkü benim cildimde böyle e, bazı markalar iritasyona yol açıyor. Korktum açıkçası. Kullanamadım. Öyle de kenarda durmuş. Bir, bir iki kere mi? Bir kere kullandım mı bilmiyorum. Yani çok etkisi anlaşılmayacağı için bir şey de diyemem. Bayağı zaten şişmiş artık maske yani. O yüzden de atıyorum. Bunlar da artık çöpe gitsin. Evet, benim çok sevdiğim bir e, kalıcı oje, yani oje markası olan e, Mara Kozmetik'in sıfır üç numaralı e, kalıcı ojesini tamamen bitirdik arkadaşlar. Anneme de yapıyorum çünkü ayda bir veya on beş günde bir e, kalıcı ojeyi ve e, annemin de çok sevdiği bir renkti bu. Böyle bildiğiniz şey, hmm, jel tırnak, hani yaptıranlar var mı bilmiyorum veya işte hani Instagram'dan görüyorsanız jel tırnak renginde çok çok güzel temiz böyle tırnaklara sahip oluyorsunuz. E, kesinlikle e, öneriyorum bu rengi. Şöyle e, bunu da şunu söyleyeyim. E, bunlar böyle çok pratik. Böyle içerisinden gördüğünüz gibi artık hiç çıkmıyor. İçerisinden böyle e, Döndürdükçe oje geliyor ve e, benim zaten bir tane e, alta linke koyarım, bir oje Mara Kozmetik'in zaten şeyi var, e, videosu var e, uygularken. İşte mesela sürüyorsunuz falan, okey. Bir eksi yanını söyleyeyim bu ojelerin. Üzerine e, kalıcı oje yaptıranlar bilir. E, top coat sürmeniz gerekiyor. Yani normal ojelerde de hani sürmeniz gerekiyor ya, işte böyle daha dayanıklı olsun, daha parlak dursun diye. Bence bunun üzerine Mara Kozmetik'in çünkü öyle bir top coat'ı yok. E, çıkartırsa kesinlikle onu da alırım. E, ama ben başka bir markanın e, Trendyol'dan aldım. E, bu ojelerin üzerine uyguluyorum. Efsane güzel oluyor. Şuraya bir yere koyabilirsem annemin en son yaptığım kırmızı ojelerini gösterebilirim. E, ben de şu anda kalıcı oje yok çünkü başka oje denemem gerekiyordu. Onun için kalıcı oje yapmadım. E, ama annem çok severek kullanıyor. Hemen hemen yirmi yirmi beş gün e, gerçekten çok severek kullanıyor ojelerini. Şimdi gelelim e, aslında ilk önce çok severek aldığım ama sonradan aslında bir tane de yedeklediğim bu e, kapatıcı için gerçekten e, yani te Optimum'a gittiğim oldu. İndirim vardı çünkü on iki liraya falan almıştım yani. Tabii bundan e, üç sene önceden falan bahsediyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Bu böyle artık bitirememişim yani ben bunu. E, gidip aldım. E, böyle pembe alt tonlu Kiko'nun, e, şöyle göstereyim bir saniye. Kiko'nun şöyle bir e, kapatıcısı var. Çok minik boylu, tamam mı? E, boyutu minik. E, ama böyle e, içeriği şöyle söyleyeyim, nemli nemli hani olan bir kapatıcı. Fakat bana e, pembe alt tonlu kapatıcılar maalesef gitmiyor. Yani ben kendime maalesef yakıştırmıyorum. Herkesin cilt tonu, cilt tipi farklı. Severek almıştım. Hatta bir tane de yedekte var. Onu da açmış olabilirim, bilmiyorum. Belki de bu yedeği mi acaba diye düşünüyorum. Ama e, bu da maalesef bitmeden artık atıyorum. Çünkü bayağı e, oldu alalı. E, şimdi bir saç ürünü daha. E, şu markanın Dakray ya da Dukray nasıl artık okunuyorsa, e, şu markanın e, saç spreyleri. Yani bundan böyle bir kutunun içerisinde dört beş tane çıkıyor. Şöyle ben size nasıl uyguladığımı söyleyeyim. Yıkadıktan sonra saç derisine şöyle sprey şeklinde, ki içinde biraz varmış, iyi oldu. Böyle sıkıyorsunuz saç e, derinize ve dökülmeyi kesinlikle durduruyor arkadaşlar. Böyle saç e, derinizi sıkıyorsunuz. Böyle kendini hafif mentollü gibi. E, kesinlikle içerisinde e, artık ne varsa bilmiyorum. E, çok çok severek kullanıyorum. Yani hatta bu iki üç tane bitmiş olması lazım. E, vardır yani kenarda bir yerde. Bu ya ikinci mi? Öyle bir şey. Üçüncüyü sanırım kullanıyorum şu anda. Uzun zamanda gidiyor. Sadece çünkü saç derinize sıkıyorsunuz. Yani saçınızın uzun veya kısa olmasına gerek yok. Saç derinize sıkıyorsunuz. Hatta nerelerde çok fazla böyle dökülme sorunu yaşıyorsanız saçınızda oraları daha fazla sıkabilirsiniz.
E, yani şeyden sonra, yıkadıktan sonra, e, nemini aldıktan sonra saçınızın saç derinize e, sıkın ve biraz bence böyle masaj da yapın. Kesinlikle öneriyorum. Fiyatı bir tık pahalı ama, e, ama gerçekten çok güzel bir ürün. Yani bu tarz saç serum uçlarına değil de saç derisi e, bakımı istiyorsanız bence yani bunu alabilirsiniz. Şimdi Benefit'in bir e, aslında Push Up Liner diye geçen bir ürünü var. E, yeşil renkli bir e, liner'ı. E, ben bunu çok severek aldım. Ucu da böyle e, şey şu tarzda böyle yani jilet gibi böyle bir liner yapmanız için. Gerçekten güzel. İçinden ama böyle döndürdükçe çıkıyordu. Fakat bu öyle bir kalıcı, öyle kalıcı bir liner ki fiyatı yüksek. Evet. E, ama çok kalıcı bir liner yani. E, bana hani böyle kalıcı olsun, tamam benim için parası önemli değil derseniz kesinlikle bunu alın. Fakat sonuna kadar kullanamadım. Çünkü kurudu. Ee, içerisinde ürün vardı yani hala da var olduğunu düşünüyorum ama kesinlikle böyle çıkmıyor. Ee, ama fiyatına göre ürün güzel mi? Güzel kesinlikle. Bunu baştan eğer yorumlamış olsaydım ee, çok daha önce kullanırken mesela favorilerime eklerdim yani, öyle söyleyeyim. Silinmiş mi, ne olmuş? Bayağı oldu yani bunu alalı, alalı da. O yüzden kesinlikle e, fiyatına göre güzel bir ürün ama çabuk kuruyor. Yapacak bir şey yok. Bir daha almam. Şimdi şöyle bir Joy Cosmetics'in gözenek küçültücü, sıkılaştırıcı, daha doğrusu küçültücü demeyeyim, sıkılaştırıcı bir ürünü var. Şimdi bu ürün bayağı içerisinde dolu. Ben bunu kullanamadım. İlk başlarda kullanıyordum. Gerçekten gözenekleri küçülttüğüne, böyle hani sonradan değil ama o sürdüğünüzde küçülttüğüne kesinlikle şahit oldum. Fakat böyle e, cildimde e, şey oldu ya, böyle sanki hava almıyormuş bir e, hissiyat oluştu cildimde. O yüzden kullanmayı bıraktım arkadaşlar. E, size önerir miyim? Size önermem. Öyle söyleyeyim. Yani cildimin böyle e, nefes almadığını hissettiğim ürünleri sevmiyorum maalesef. Ama e, şöyle bunu sürüp bir makyaj yaptığınızda çok güzel oluyor. Yani özel günde kullanılır mı? Arada bir kullanılır. Ama ben e, yani bayağı kullandım aslında bir on on beş kez falan. O kadar kullandım. Sonra da böyle kaldı. Bence bozulduğunu düşünüyorum. Çünkü aradan bayağı zaman geçti. O yüzden de çöpe gidenler de oldu. Bir çöpe gidenler daha böyle bir e, Splat'ın e, diş köpüğü. Yani ben böyle köpük tarzı şeyleri sevmiyorum. Bunu böyle ağzına mı sıkıyorsun, ne yapıyorsun bu şekilde? Ben bu tarz ürünleri kullanamıyorum. Hiç kullanamadım o yüzden. Böyle köpük çıkıyor ya. Bak şimdi.
Şöyle köpük çıkıyor. Yani o yüzden de ben bunu kullanamadım arkadaşlar. Böyle şeyleri seviyorsanız değişik ürünleri, naneli böyle mentollü bir zaten kokusu var. Ben çok mentollü diş macunlarını da çok kullanamıyorum. Sevmiyorum. O yüzden eğer ki böyle ürünleri seviyorsanız böyle pratik. Ama bunun başka bir ürünü daha var. Ona bayılıyorum. Yani iş yerinde sanırım var. Mutlaka bir tanesini ayırayım atmadan size göstereyim. Efsane. Sanırım bu markaydı. Splat'ındı diye düşünüyorum. Ondan kesinlikle alacağım. Çok pratik bir ürün ama bunu kullanamadım. Bunu da atıyorum. Ama böyle değişik ürünler e, istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Tabii ki değişik bir ürün yani. Şimdi gelelim bir maskaraya daha. Bobbi Brown'un e, bir maskarası. Kocaman böyle e, fırçası olan, e, çok severek bitirdiğim e, şey. Opening maskarası. Evet, fiyatı yüksek ürünlerden e, ama bence e, çok güzel. E, fırçası kıl fırça ama kıl fırça olmasına rağmen ambalajı da bence harika. Çok güzel bir siyahlığı, çok güzel bir maskara. O yüzden böyle indirimlerde e, hatta bir tane set almıştım. Onun içinden çıkmıştı küçük versiyonu. E, çok güzel böyle indirimlerde alınabilecek bir ürün. Çünkü artık L'Oreal'in de ürünleri veya işte bazı markaların ürünleri e, böyle indirimdeyken e, ya indirimde değilken Bobbi Brown'un indirimli fiyatına geliyor. O yüzden de alınabilir yani. Öyle söyleyeyim. Yine bitiremediğim Maybelline'in şu liner'ı. Ben bu tarz liner'ları maalesef kullanamıyorum arkadaşlar. Zaten bozulmuş bakın fırçasına. Şöyle incecik bir fırçası var. Bilemiyorum, sizin tabii herkesin elinin alışkanlığına göre değişir. Ben bu tarz linerları kullanamıyorum. Fırçası da zaten bozuldu. Böyle ikili ikili yapmaya başlamıştı. O yüzden sonra kenara ayırdım. Şimdi gelelim kızlar son iki saç ürününe. İkisi de efsane güzel. Bakın şimdi saçla ilgili bir sürü üründen bahsettim size. Ee, bir tanesi yine Schwarzkopf'un böyle çift taraflı serumu. Bitmiştir büyük bir ihtimal tamamen. Heh, bitmemiş. Bir tarafından çıkıyor bak. Ve gerçekten saçların uçlarındaki yıpranmayı e, gözle görülür şekilde bence düzeltiyor. Önerdiğim ürünlerden bir tanesi saç serumu olarak çok severek kullandım. Saç derisi olarak kepeklenme, e, böyle sürdüğünüz ürünlerden böyle kalıntı oluşmasını giderecek. Böyle e, şey vardı bir tane, Body Shop'ın bir tane ürünü vardı böyle kavanozda, baya baya pahalı bir ürünüydü ve onu çok uzun süre kullandım. Bu o kadar uzun süre gitmiyor arkadaşlar ama bence fiyat olarak alınıp e, kullanılabilir. Böyle en azından kavanozun içerisinde elinizi batırmıyorsunuz. Böyle sıkıyorsunuz arkadaşlar, çıkıyor. Var mı acaba içerisinde biraz göstermek için diye bakıyorum ama sanırım yok. Böyle içerisinde e, böyle partiküllü yani bu. Saç derinize sürdüğünüz anda böyle o nefes aldığını hissediyorsunuz saçınızın. Alta hepsinin e, açıklamalar kısmına hepsinin ürünün ismini yazacağım.
Tamam mı? O yüzden bakabilirsiniz ama şöyle de yakınlaştırayım, görün. Ee, kesinlikle çok güzel bir ürün. Detoks zaten yazıyor burada. Ee, bu scrub, yani saç scrub'ı. Kesinlikle efsane. Bunu çok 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 öneriyorum. Bundan zaten hem şimdi görmüşken hemen alacağım indirimde. İndirim vardı diye bir mesaj gelmişti. Ee, mutlaka gidip e, özellikle online'dan da alabilirsiniz ama bence mağazaya gidin. Oradan alın. Çünkü böyle her yaptığınız alışverişte e, hediyeler veriyorlar yani. E, oluyor genelde, yani üye olanlar oluyor. O yüzden arkadaşlar kesinlikle öneriyorum. Ben de özellikle kışın benim saç derimde bayağı bir e, böyle şey oluyor, kalıntılar oluyor yani. Ama bununla böyle hani o saç spreyi, bakımlar falan yapıyoruz. Onu saç derisine getirdiğinizde mutlaka oluşuyor. O yüzden öneriyorum, öneriyorum, öneriyorum. Ve bitti sonunda. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, eğer ki beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, çekilişime katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.